Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynuyoruz ama üzücü bir tane haberim var. Arkadaşlar on tane abonem, abonemiz var ama hala da görüntülenmer, görüntülenme yani izlenme bir ya da iki. Zaten bir tanesini ben izliyorum olmuş mu nasıl olmuş diye. Bir tanesi de siz, siz izliyorsunuz. Bu görüntülenmeleri daha çok yapalım ve Ee, arkadaşlarınıza bu kanalı tanıtın. Ee, <clears throat> eğer böyle olursa ben artık bu kanalı bırakmak zorunda kalacağım. Hiç kimse izlemiyor. Hep kendi kendime video çekiyorum. O yüzden sizlerle be- sizlerle beraber bu kanal yürüsün. Biz bir aile olalım artık. Ee, yorumlar hiç gelmiyor. Zaten sömestra girdik. Sömestrda sizi eğer benim dediklerimi yaparsanız size hediyeler bekliyor. Yani çok aklımda şey var. Mesela vlog çekebiliriz. Beni, ben gerçek yüzümü size gösteririm. E, facecam'le videolar gelir. Beğeniler falan artarsa, yorumlar, yorumlar yaparsa, bir de yorumlar gelirse, bir de size bir şey söyleyeceğim. Hmm, bu kanal eğlenceli olsun. Bu bunun altına <clears throat> şey yorumlar falan yazın, ne yapmamız, ne yap, yapalım sizi neşelendirmek için diye. Ee, beğeniler gelirse Nibilous'tan Çağrı'yı tanıyorsunuzdur herhalde. Onunla birlikte video çekeriz. Yani e, çok güzel olur eğer beğenirseniz ve abone olursanız. Benim diyeceklerim bu kadar. Bence üzücü bir olay. Sizin için nasıl bilmiyorum ama benim için üzücü bir olay. Beni desteklemeniz için e, iki saniyenizi ayırıp videoyu paylaşın. Ay, videoyu beğenin lütfen. Yorum, yorum da istiyorum ama beğeni daha fazla istiyorum. Bir de şeyler diyor, beğeniden <clears throat> be, beğeniden şey yapıyorsunuz, para kazanıyorsunuz diye. Zaten öyle bir şey olsaydı ben bu kanalı kapatırdım. Ben bu kanalı <clears throat> para için para için yapmadım. Eğlenmek için yaptım. O yüzden hiç kimse öyle <clears throat> para falan demesin yani. Diyeceklerim bunlardı ve hadi kafa topuna geçelim artık. Aha, adam kendi kalesine attı ya lan. Abi <laughs> orada ne oldu öyle? Bu arada sömestr tatiliniz kutlu olsun.
Ve kazandık. Yani tek istediğim sizden destek olmanız bana. Onu istiyorum. Buradan adam benimki gibi isim yapmış. Neden böyle isimler isim ismim böyle? Çünkü e, her zaman bu isim kullanılmış falan diyor. Diyor falan. O yüzden ben de abidik gubidik bir isim koydum. Arkadaşlar ben bir şeyi kapatıp geliyorum. Kapıyı kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Adam bize bir tane gol atmış. iki bir oldu. Hadi hadi. At be kendi kalene at. Eğer bu buna da beğeni gelirse şey yapacağım. Ee, arkadaşlarım arkadaşlarımı çağırıp e, turnuvalar yapacağım. Bayağı bir arkadaşımı çağırıp yedi tane ay sekiz tane arkadaşımı çağıracağım. E, turnuva yapacağız. Birinci birinciye bakalım. En güzel oynayana bakalım. Bakalım kimmiş. Ama hepsi beğeni, beğeni yaparsanız olacak. Yapmazsanız hem ben üzüleceğim hem de siz üzüleceksiniz. Adam bata bala götü atıyor adam. İlk mağlubiyeti aldık. Allah belanı. Tamam artık. Bitti maç. Buradan çevirirsek var ya ne efsane olur ha. De bitti. Hadi be. Ha, maç bitti. İlk mağlubiyeti aldık. Bir, bir galibiyet bir yenilgi. Bakalım buna ne olacak. Ee, eğer bir de isterseniz videoları daha uzun tutabilirim. Onu da videolar e, video <clears throat> şeyde be, belli edersiniz yorumlarda. E, facecam de yaparım. Bütün ak aklımda daha birçok şey var da. Onlar da size sürpriz olsun. Beğenin, sürprizleri görün.
Zaten bu bu on beş gün tatilde bayağı bir video gelecek. Onu da söyleyeyim. E, Lucky Block da gelecek. Minecraft sevenler için. Hop beş iki. E, on tane abone <clears throat> on tane abone olduk. E, o on ton, on tane abone abone için çok teşekkür ederim. Hadi gol ve üç üç. Vurdu gol. Hadi be. Aha, adam bug'a mı girdi? Abi. dört. Uhu. dört üç. beş üç. Ah! Lan. Evet arkadaşlar. Adamın interneti geldi. İki tane kendi kaleme attım. İki tane. Son maçı da yapalım. Ve bölümümüzü bitirelim. Özlem S V S diye birisi. Hadi maç başlıyor. İnşallah, inşallah bunu da yenip üç tane galibiyet, bir tane mağlubiyetle bitiririz bu maçı. Ee, bir de sorularınız varsa yorumlarda belirtirsiniz. Soru cevap da yapacağım çünkü. Hadi gol mü? Vurdu. Kendi kalesine mi? Ve gol. Abi inşallah adamın interneti gitmez ya. Ama adamın interneti de bok gibi. Kız mı erkek mi? Belli değil. Bunu oynayanın. Skin'i belli de oynayanı belli değil. Hadi be. Ah. Son anda kurtardım. Evet. Vuruyor. Gol gol gol. Yok böyle bir gol. Daha önce de dediğim gibi buna bayağı bir like gelirse Ee, bir <clears throat> abo <clears throat> abone değilseniz abone de olun yani. Ee, sıçtık. Ee, bir de videoyu beğenin dediğim gibi. Çünkü beğeni çok izliyorum, istiyorum. Hayır be, dört dört oldu. Uy, beş dört. Lan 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 lan. Hadi be. Ve bitti mi maç? Evet, kazandık. Arkadaşlar, bu benim derdim. Derdimdi. Ee, siz de bana destek olmanız için, bu üzücü olayı kaldırma, kaldırmanız için abone olup ya da beğenerek beni desteklemiş olursunuz. Anlayışı, anlayışınız için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.